Arkadaşlar merhabalar. Siemens N X eğitimlerimize devam etmek istiyorum. Bu eğitim videosunda sizlere göstermek istediğim ek komutlar var. Bunlardan birincisi blok komutu. Bakın bu komutu şuradaki mor sekmesinin içerisinde çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şurada. Blok komutunu aldım. Kullanımı oldukça basittir aslında. Sizleri yönlendiriyor zaten. Bir orijin ve bir kenar uzunluğu istiyor. Ve buradan bloğun ebatlarını çok rahatlıkla girebiliyorsunuz. X mesafesi yüz milimetre olsun, Y mesafesi yüz yirmi milimetre olsun, Z mesafesi yüz elli milimetre olsun dedikten sonra ben bunu şuradan bir ön izlemesini çok rahatlıkla görebilirim. Bakın bu şekilde bir ön izleme oluşturabilirim. Buradan kaydet dedim. Bir tane blok buraya konumlandırdım. Hatta isterseniz bir blok daha konumlandırabilirim. Hatta burada orijin olayını da sizlere göstereyim. Bu sefer orijini biraz daha kaydırmak istiyorum. Mesela nereye kaydırmak istiyorum? Şu noktayı alabilirim orijini. Aynı ebatlarda bir blok değil de boyutları biraz daha küçültelim. Şöyle bir ön izlemesine bir bakalım. Yeterli. Kaydet dedim. Şimdi biraz daha bunu farklı hale getirmek istiyorum. Bu sefer orijini çok daha farklı bir noktaya çekeceğim. Mesela nereye çekeyim orijini? Şu yüzeyin tam ortasına konumlandıralım. Şuradan noktaya tıklıyorum izninizle. Bakın beni nokta atma komutunu attı aslında. Tabii bunu sizlere biraz daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Bunu anlatabilmem için de buradan çıkıp şu curve'ün içerisindeki point komutundan bahsetmem lazım. Point komutu bizim aktif olarak çok fazla kullanmış olduğumuz komutlardan bir tanesi. Kullanımı da aslında hemen hemen çoğu C A D programında aynıdır. Infinite point dediği akıllı ölçülendirme. Kullanmış olduğunuz X, Y, Z referanslarına göre bir noktayı çok rahatlıkla konumlandırabilirsiniz. Mesela X'te yüz, Y'de yüz, Z'de yüz elli olsun. Bakın buraya bu şekilde çok rahatlıkla bir nokta konumlandırabilirim. X'te yüz yirmi veya biraz daha yaklaştıralım hatta ya. Şöyle altmış yapsak, Y'de elli olsa, Z'de yine yüz elli olsun. Bu şekilde arkadaşlar şuradaki koordinatları kullanarak noktayı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Tabi bunun içerisinde sadece tek bir komut yok. Birden fazla özellik var. Mesela exit point dediği direkt şu orijin noktası direkt buraya atıyor aslında. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve bunun dışında end point diyor ki kullanımı oldukça basittir. Sadece gerekli olan çizgiyi seçmeniz yeterli. Seçmiş olduğunuz çizginin end point'ine ki çizginin hangi tarafına yakın tıklarsanız o tarafa bir tane noktayı çok rahatlıkla bu şekilde konumlandırabilirsiniz. Mesela bu sefer bu tarafa yakın tıklıyorum. Bakın end point olarak bu sefer burayı aldı. Aynı şekilde bu tarafa yakın tıklıyorum. Bakın burayı referans aldı. Aynı şekilde bu tarafa yakın tıklıyorum. Burayı referans aldı gibi. Bu aslında bizim point komutunun özelliklerinden bir tanesi. Burayı çok daha detaylandırabilirim ama şunu biraz daha şu alt kısımlarında yer alan özelliklere geçmek istemiyorum. Çünkü benim burada aslında anlatmak istediğim zaten blok komutunun kendisi.
O yüzden blok komutunu tekrar buradan alıyorum. Şu orijin kısmına şuraya tıklayarak yine nokta komutunun içerisinde diğer özellikleri açmış oluyorum. Burada direkt noktayı şuradan seçebilirim aslında. Veya eğer bu noktaları ben daha önceden oluşturmadıysam da yine bu özelliği kullanarak da noktayı çok rahatlıkla oluşturabilirim. OK dedim. Bakın. Ebat'ta yine bu şekilde olsun. Bir ön izlemeyi isterseniz şöyle bir izleyelim. OK diyelim. Şimdi arkadaşlar burada aslında üç farklı blok oluşturdum ben ve bu üç bloğun da birbiriyle teması yok. Aslında teması var ama bağlantısı yok. Yani ne söylemeye çalışıyorum? Aslında şu an bir parçanın içerisinde birden fazla parçamız mevcut. Bunu şuradan görebilirsiniz. Şu filtreleme kısmından solid body yaptığınızda bakın ayrı body, ayrı body, ayrı body. Sadece buradan da değil aslında, şu unsur ağacında timestamp özelliğini açarsanız burada da üç tane body olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. N X'in buradaki çalışma mantığı biraz daha farklı. Mesela Solid'de veya CATIA'da bu kurgu biraz daha aynı şekilde devam ediyor. Gerçi burada SolidWorks'un ve CATIA'nın Dassault firmasına ait olması da burada etkin olabilir. Siemens biraz daha AutoCAD mantığıyla çalışıyor aslında. Burada body'leri birleştirmek istediğiniz, yani bu üç body'yi birleştirmek istediğinizde, örnek vermem gerekirse şurayı şöyle yapalım. Bakın burada Boolean Operation'ların içerisinde Unite var. Bu özelliği çok rahatlıkla bu komutun içerisinde açabiliyorsunuz. Diyelim ki açmadınız. Daha sonradan da birleştirmek isterseniz yine buradaki Unite özelliğini kullanabilirsiniz. Unite'ı aldım. Seçmiş olduğum body'leri bu şekilde çok rahatlıkla birleştirebilirim. Yani Unite yapabilirim. Bu zaten direkt birleştirme yapar. Bu şekilde. Aynı şekilde burayı da bu şekilde birleştirdiğim anda şu an burada tek bir body kalır. Solid body seçili. Bakın üzerine geldiğimde sadece tek bir body olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Buradan filtrelemeyi kaldırdım. İzninizle şuradaki Unite'ları tekrardan bir silmek istiyorum. Çünkü farklı özelliklerden bahsetmek istiyorum burada sizlere. Mesela bunu gösterdim. Bir de subtract göstereyim. Subtract. Bu, bu da çıkartır arkadaşlar. Hedef body'miz bu olsun. Çıkartmak istediğimiz de şu olsun. Şunu şu şekilde iptal ettim. Bakın çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Şu an benim burada yaptığım gibi. OK dersem zaten bunu yapacak. Ben OK'den bıraktım. Mesela intersection kesişim alır. Birinci body'm bu olsun. İkinci body'm bu olsun. Bakın bu iki body'nin kesişimini aldı. Arkadaşlar komutların kullanımı oldukça basit aslında. Çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Hatta izninizle bir de isterseniz şu kısımda bir tane silindir oluşturalım. Bakın şuradan geliyorum. Silindir komutunu alıyorum.
Şimdi benden ne istiyor? Bir vektör, bir point. Vektör olarak şu dikey vektörü seçiyorum. Point olarak geliyorum. Şuradaki noktayı seçiyorum. Buradan çap belirtebilirim. elliye yüz olsun. Ön izlemeye tıkladığım anda bakın bu şekilde çok rahatlıkla bir tane silindiri konumlandırabiliyorum. Okeyledim. Şimdi arkadaşlar normalde şu komutların içerisinde mesela silindir komutunun içerisinde de diğer özelliklerden de bahsedebilirim sizlere ama burada biraz daha genel gitmek istiyorum. Mesela aynı şey blok komutu için de geçerli. Blok komutunun içerisinde de şöyle özelliklerimiz var bizim. Kullanımı hemen hemen mantık olarak birbirine oldukça benziyor. Mesela isterseniz bir de şunu göstereyim. Two point en yükseklik. Yani iki tane sizden nokta isteyecek. Bir de yükseklik isteyecek. Mesela birinci nokta şu nokta olsun. İkinci nokta şu nokta olsun. Buraya gelip de bir yükseklik tanımladığınızda çok rahat bir şekilde şöyle bloğunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hatta ben oluşturayım. Görmeniz açısından. Tabi bunu yaparken de şu bu inekin none olmasına dikkat ediyorum. Çünkü body'leri ayrı olsun istiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşım ben ne yapmak istiyorum? Hemen onu da göstereyim şurada. Şu silindirin bu yüzeyini uzatmak istiyorum. Biraz daha içeriye doğru gelsin istiyorum. Burada mesela SolidWorks kullanıyor olsaydım veya CATIA kullanıyor olsaydım bu yüzeye tıklayıp sketch açıp bunu yani şu çapı project edip Extrude Boss Base veya CATIA'daki Path komutunu kullanmak zorunda kalacaktım. Ama Siemens N X'te bizim kullandığımız senkron modellemenin içerisinde oldukça kullanışlı komutlar var. Mesela bunlardan bir tanesi Move. Move komutunu aldım. Bu yüzeye tıkladım. Bakın çok rahat bir şekilde yüzeyi şu şekilde hem de parametrik olarak uzatabiliyorum. Buradaki değer kadar. kırk milimetre uzattım. OK dedim. Arkadaşlar buradaki senkron modelleme komutlarını zaten tek bir videonun içerisinde oldukça detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi o yüzden bu buradaki move komutuna takılı kalmayın. Benim şu an sadece yapmak istediğim olay şuradaki Unite, Subtract, Intersect gibi komutları sizlere göstermek. Şimdi geldim. Mesela aynı şekilde intersect komutunu yeniden aldım. Birinci body'm bu olsun. Mouse'un orta tuşuna tıklıyorum. İkinci body'm bu olsun. Bakın bu şekilde kesişimleri nasıl alabildiğimizi sizlere göstermeye çalışıyorum. Hemen geldim. Komutumu sildim. Peki bunu unite yaparsam nasıl olur? Bakın birleştirdi zaten. Çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Peki subtract yaparsanız mesela bu body'den şunu çıkar. Çıkartırken de keep target, hedefi koruma dersiniz de bakın bu şekilde çok rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar burada göstermek istediğim komutlar Unite, Subtract, Intersect komutlarıydı. Diğer komutlara bu kom-, videonun içerisine girmek istemiyorum. Bunlar bence bu video için en azından yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdiden bütün arkadaşıma iyi çalışmalar diliyorum.